Mevlana'nın hamuş olayı hamuş sustum demek değildir. Hamuş kendine sustum demektir. Bu olayı anlatırken aslında bugünkü videomuzun kafamızı kurcalayan soruların çözümünü de bu hikayede görmüş olacaksınız. Aslında bu son çeyrek yüzyılda ortaya çıkmış bir şey değil. Yunus da kendini aradı. Ama belki Yunus kendi 40 yıl aradı. İnsanlar artık teknoloji çağında ve kendi bilinçlendirmeye ve belli bir yola adamaya çalışıyor. İnsanlar kendisine yardım olabilecek birini aradığında ya da bulduğunda sımsıkı ona sarıldığını görmüş oluyoruz. Daha önceki yıllarda tasavvuf yolu olarak da bilinen bu farkındalık ve uyanış sistematiği ya da yolu son yüzyılda insanlarda daha biyoenerji, daha bilinç, daha uyanış ve farkındalık olarak anlatılmaya başlandı. Bu yolun belli bir sistematiğinin olduğunu Muhyiddin İbnül Arabi çok iyi çizmiştir. Nefs mertebeleriyle ve nefsle belli bir mücadeleyle ve bunu nefs mertebeleriyle çok iyi anlatmıştır. 1000 yıl önce yaşamış olan Muhyiddin Arabi'nin geçmiş olduğu, yapmış olduğu bu mutfaktaki şu anki yemek daha da üst düzeye, daha da yeni kazanımlar, daha da teknoloji gelişimlere ayak uydurarak aslında çok daha hızlı gelişebildiğini, Yunus gibi 40 yıl değil de aslında belki de çok daha kısa sürelerde insanın kendini geliştirebildiğini görmüş oluyoruz. Farkındalık yolunu anlatırken insanın başkalarından örnek vermesinden ziyade insan kendisinden örnek vermesini daha çok isterim. Çünkü birebir yaşanılmış olay olduğu için çok daha canlı olabiliyor. Yunus'un 40 yıl içerisinde o pişmiş olduğu, yaşamış olduğu duyguyu, 40 yıl duygusunu birkaç kelimeyle anlatmak zor olabiliyor. Ya da Şems ve Mevlana'nın buluştuğu andan itibaren Konya merkezde ve Mevlana'nın bulunduğu konum ve sosyal statüdeki halk nezdindeki o sevgisi o kadar çok ters tepmiştir ki Şems'e karşı ve Şems belki bu şekilde kendini feda etmiştir Mevlana için ki Mevlana Şems gittikten sonra ancak kendine gelebilmiştir. Farkındalık ve uyanış yolunun aşk makamında nasıl ilerleyebileceğini Molla Cezeri, Melai Cezeri'den öğrendim. Şunu unutmayın. Karşınızdaki en alim, en profesör, en bilinçli, alanda en iyi insanı olsa bile onun bilgisi hiçbir zaman size değil kendisine faydası olacaktır. Yani sizin faydanız tamamen kendinize olacaktır. Onun için bir mürşit olayına karşı değilim. Aslında bir ayna gerekiyor ama bir yerden sonra seviyen yükseldikten sonra ayna bir süre sonra artık sadece sana yansıttıkları sana yetmeyecektir. O aynayı kırman gerekiyor. Muhyiddin İbnül Arabi'deki ayna metaforunu meğer sır aynanın karşısındaymış. Meğer sır aynanın arkasındaymış. Onun için ayna ilk etapta lazım olsa bile bir süre sonra ayna ezberler oluştu. Ayna olayındaki kısıtlama bu.
Belli bir yerden sonra piştikten sonra ayna yetmiyor. Ayna artık kırman gerekiyor. Aynanın üstüne çıkman gerekiyor. Çünkü bu Şems Mevlana olayında da öyle. Şems Mevlana'ya aşkı anlatırken Mevlana anlamıyordu. Anlaması için belki de Şems bir şekilde kaybolması, gitmesi gerekiyordu. Gitti ki ondan sonra Mevlana'da etmeler başladı. Hamuşlar başladı. Mevlana'nın hamuş olayı hamuş sustum demek değildir. Hamuş kendine sustum demektir. Bu olayı anlatırken aslında bugünkü videomuzun kafamızı kurcalayan soruların çözümünü de bu hikayede görmüş olacaksınız. Mevlana Şems'i dinlemiyordu. Şems anlatmasına rağmen Mevlana'nın kafasında onlarca, yüzlerce, binlerce soru vardı. Ama bu iş soru sorgulamayla olacak iş değil. Çünkü Şems bunu biliyordu. Mevlana Şems'i ayna görüyordu. Ayna ise yanıltıcıdır. Bir yerden sonra sadece yansıma görevi yapar. Ve aynanın bir yerden sonra Mevlana yetmeyeceğini, Mevlana'nın aynaya bağımlı kalmasından dolayı Mevlana'nın çok daha gelişemeyeceğini gören Şems, Mevlana'nın kendisine bağlı olmasını istemiyordu. Her sorunun, her cevabın Şems'te olduğunu bilmesini istemiyordu. Ondan dolayı Şems Mevlana'dan kaçtı. Mevlana'dan kaçtıktan sonra Mevlana çıldırdı. Günlerce ağladı, günlerce sızladı, sustu, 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 hiçbir şey yapamadı. Aylarca Şems kayboldu. Mevlana günden güne eriyordu. Bunu gören oğlu en sonunda Şems'i bulmaya karar verdi ve Şems'in izine rastladı. Şems'i gördü ve babasının bulunmuş olduğu, Mevlana'nın düşmüş olduğu hali ve vaziyeti ve günden güne eridiğini ve hastalandığını, sustuğunu, hiçbir şey yapmadığını dedi ki Şems'in geri dönmesi için Şems asla dönmeyeceğim. Öyle bir şey olması gerekiyor ki Mevlana öyle bir şey demesi lazım ki tek lafla beni geri getirebilmesi lazımdı. Ve oğlu hiçbir şey yapamadı. O lafla babasına geldi ve babasına müjdeli haberi verdi. Hocası, üstadı, nefesi olan Şems'e ulaşmıştı. Ama Şems'in ondan bir isteği vardı. Şems, Mevlana'nın kendisini bir kelimeyle, ikna edecek bir kelimeyle, Mevlana günlerce düşündü. Lafın piri, aşkın piri, üstad, hocaya nasıl bir laf edeceğim ki haddime mi onu getirebileyim diye düşünürken aslında bir yerden sonra olayı anlamıştı. O kadar düşünceden sonra Mevlana şunu anladı. Evet tamam, kafamda çok soru var. Öğrenmek istiyorum, gelişmek istiyorum, güzelleşmek istiyorum, aşklaşmak istiyorum ve bunu hocamdan öğrenmek istiyorum. Acaba bu şekilde mi hocamı sıktım diye düşünürken olayın çözümünü bulmuştu. Ve oğluna tamam oğlum bu lafla git Şems'i çağır demişti. Oğlu şaşırmıştı o kelimeye. Neyse babasının emriyle Şems'in huzuruna gitti ve Şems'in huzurundayken Şems buyur beni ikna edecek kelimeyi getirdin mi dediğinde oğlu evet ama ne kadar etkili olur ben de bilemiyorum.
Kelimeyi sorduğunda Şems oğlu babam artık hamuş olduğunu, ondan sonra hamuş olacağını söylemiş. Hamuş susmak anlamında olsa da hamuş aslında susmak değil, kendine susmak. Çünkü Mevlana kendine susmuyordu. Habire kafasında soru işaretleri vardı ve güzelleştikçe o kafasındaki soru işareti oturmayan taşları oturtmak için habire Şems'ten bir şeyler istiyordu. Şems bunu istemiyordu. Mevlana'nın kendine bağlanmasını, bağımlı olmasını istemiyordu. Bunu istemediği için Mevlana'dan kaçtı. Mevlana yanması gerekiyordu. Acı çekmesi için hayır. Belki de bu hamuş olma yolunu çizmesi gerekiyordu. Üstad da biliyordu bunu. Ve Mevlana'nın artık ben hamuş oldum. Yani sustum değil, kendime sustum. Artık kafasındaki sorulara cevap bularak bir yere gelmeyeceğini anlamıştı Mevlana. Ondan dolayı kafasındaki, beynindeki şek şüphelerdeki o soruları artık sormayacaktı ve kendine susacaktı. Kafasında oturmayan bir şey varsa da akışına bırakacaktı. Susacaktı. Kendine susacaktı, soru sormayacaktı. Sonuçta bu iş soruyla, okumayla, acı çekmeyle, kederle, hüzünle, yanmayla olacak iş değil. Bu elinin yanması olayı değil. Kafana oturmamış bir olgu vardır ama onu soramıyorsun. Bu öyle bir yakıyor ki, öyle bir pişiriyor ki seni. Soramıyorsun. Bir süre sonra o sorunun cevabı sana kendinden sır olarak gelebiliyor. Niye? Çünkü akıl sende. Şems Mevlana'nın bu hatayı yapmasını istemiyordu. Akıl Mevlana'daydı. Işık Mevlana'daydı. Uyanış Mevlana'daydı. Mevlana farkına varsaydı varabilirdi. Ama Şems de varsaydı sürekli Şems'e ihtiyaç duyacaktı. Bizim tasavvuf, uyanış ve farkındalık yolundaki en büyük eksikliğimiz bu. Mürşitte ya da aynada, ayna gördüğümüz kişide aşamadığımız nokta bu. Tamamen hocamıza bağlıyız. Hocamızın her dediğini yapıyoruz. Her söylediğini yapıyoruz ama bir yerde gelişemiyoruz.